Hello. Yine ben. Porti bir şey diyecek sandım. Ee, öncelikle ne haber? Birileri videolarımı izliyor ama yani siz kimsiniz hiçbir fikrim yok. Bir sohbet etsek yani. Canım neyse, artık saçlarımı çok farklı e, modellerde deniyorum. Tabii bütün gün böyle olduğum için bozulmuş olabilir. Ee, böyle erkeğe benziyorum. Saçlarım olmayınca erkek gibi oluyorum. Ay pardon. Ee, bugün ne konuşacağımızı çok bilmiyorum ama e, mikrofonlar bende. Çünkü e, şey yaptık, podcast çektik. Ben de makyajımı falan çıkardım. Ondan sonra işte e, abla beş aş- aşamalı cilt e, nemlendirmeler mi dersin yani ne yapıyorsun? E, ne yapayım yani? Üf. Acı kalküllerimi kendim kestim yakın bir zamanda. E, normalde daha güzel duruyor. Da şu an herhalde şey olabilir yani böyle şeyler. Ee, bugün online terapilerin e, online terapiler hakkında bir e, seminer vardı. Oraya katıldım. Ve online terapideki o da hem danışanın varlığı hem danışanın terapistini algılayışı falan filan bana bayağı şey düşündürttü. Zaten bu aralar kendi terapimde de çok sık şeyi düşünüyorum. E, duyguları, duyguda kalmak. Yani aslında çok e, zorlandığım bir şey. Mesela çok yakın bir zamanda, yani geçen hafta falan herhalde, hmm, birkaç gün öncesi, yani salı günü sanırım, geçen hafta salı, e, bana beni ghostlayan e, erkek arkadaşım, eski erkek arkadaşım, e, ama literal hani arkadaşımdı da yani, o yüzden herhalde böyle bir Freudian slipped, slip Freudian sürçme yaptım. İngilizcesini unuttum. Ee, yani eski sevgilim aslında. Ee, iletişime girdi benimle. Çünkü ben ona mesaj attım. Neyse. E, sonra e, mesaj attıktan sonra şey e, ben mesaj attım işte, araştık falan. E, haksızlığa uğradığımı hissettim. Öyle geldi bana. Yani başka biri olsa belki çok takmazdı hani böyle bir sohbeti, zaten iki aydır ghostluyor ne diyecekti falan derdi ama ben galiba biraz arkadaş olmamızdan mütevellit e, hakikaten böyle sarsılmış hissettim yani ben e, bir özür bile duymadım yani aslında.
Ee, sonra dayanamadığım için buna ve bu duyguya onu arayıp aslında bunları konuşacaktım böyle. Ama ee, muhtemelen onun da hayatında biri olduğu için e, konuşmak istemedi. Ya da ben boşluğu öyle dolduruyorum ya da kendisi konuşmak istemedi. Yani bir fikrim yok. İkisi de önemli değil. Konuşmak istemedi ve e, barışmak istediğimi falan düşündü galiba. Ee, ama aslında başka biri olsa belki hakikaten aramazdı ve buna tahammül ederdi ama ben edemedim. Ee, duyguda kalmak ne demek bilmiyorum. Yani e, geçen seansımızda da bunu konuştuk. Yani dedim ki hani aslında bunu tahammül etmek ne demek yani, hani üzüntüyü yaşamak ne demek? Çünkü ben e, eskiden insanlar için derdim ki bu salt kötü bir insan ve ben iyi ki bu insanla konuşmuyorum. Ama şimdi olay şuna dönüyor. O salt kötü bir insan değil. O bunu bunu bundan dolayı yaptı. Biz konuşmuyoruz. Ama bu sefer işin içine diğer senaryolar giriyor. Şöyle de olabilirdi. Böyle de olabilirdi. Böyle yapabilirdi. Şöyle diyebilirdi. Ben böyle diyebilirdim. Ben böyle yapabilirdim gibi. Yani hem kendini hem karşıyı anlamak galiba büyük bir eziyet bu arada. In yani my honest opinion. Ee, büyük bir eziyet ya. Böyle gerçekten çok narsist ve salak bir insan olup bütün suçu e, karşı tarafa yüklemeyi çok isterdim galiba. Ee, yarın da bir süpervizyonum var ve orada bunu konuşmayı hedefliyorum. Duyguda kalmak ve kalamamak ve nasıl yapacağız bunu, duyguları nasıl yaşayacağız falan. Bir fikrim olmayan bir mesele. Ee, ama mesela şeyin duyguda kalmak olduğunu olduğuna karar verdik arkadaşlarımla. Normalde bu e, üstümdeki e, ne? O almıştı ve ben onun aldığı falan şeylere hiç böyle dokunamaz, e, tahammül edemiyordum yani. Zaten e, benim için çok anlamlı şeylerdi ilişkin içindeyken. O yüzden hani böyle şu an bakmak şey gibi geliyordu. Hayır abi, iki insan aynı insan olamaz gibi. Ama şimdi yavaş yavaş mesela bunu giyiyorum. E, bunu giydiğim için bugün bu konuyu konuşmak aklıma geldi. E, ve şey böyle hani e, sanki böyle yasın o evrelerinde e, hani böyle şey kabullenmeye e, gidiyorum yani çok pazarlıktaydım sanki. Bari şunu deseydi, bunu deseydi, böyle yapsaydı gibi. Tabii ki geri de dönebilirim ama şu an sanki böyle birazcık kabullenmeye gidiyorum. Çünkü bu üstümde ve bunu çok güzel zamanlarda çok güzel şekilde giydim. Ama it's okay yani.
Ee, o zamanları salt kötüleyemem. Sadece tanıştığım insanı hmm, tanımamak beni galiba e, fazlasıyla üzdü yani. Biraz daha tanıyor olmayı dilerdim. Hmm, benim dışımda herkes bunu bekliyormuş. Bu tavrı falan, bütün bu her şeyi bekliyormuş. Ben beklemiyordum yani. Çünkü tanıdığımı düşünüyordum. Um, anyway. Um, sonra geçen şeyi de konuştuk e, süpervizyonda. Ee, öfke duygusunu yaşamak. Ben duyguları yaşamaya dair aslında o kadar fazla mitlerim var ki. Yani işte öfkelenmek aslında kötü bir şey değil ama öfkelendiğim zaman hakkımı savunamam gibi. Yani hani e, sınırın ihlal edildiğinde öfkelenmek aslında normal bir şey. E, ama bence tepki verilmemesi gereken bir şey. Tepki derken de e, şey kastetmiyorum. Hani bağırmak, çağırmak, kavga etmek, yumruklamak, vurmak, hani bunları kastetmiyorum. Sadece e, başıma şöyle bir şey geldi geçen gün. E, bir kadına kolay gelsin dedim. O da bana kolaysa gel çalış bakalım. Hani kolay mıymış gibi bir şey söyledi bu minvalde. Yani ben bir şey diyemedim yani. Ama belki başka biri olsa derdi, biliyor musunuz? Yani. Çünkü aslında orada ben orada o kadını anladım yani. Bunu hümanistik bir yerden söylemiyorum. Ben orada o kadını anladım ve şey dedim. Ee, muhtemelen hakikaten yani kendisine göre zor bir iş yapıyordu o sırada. Zor bir iş yapıyor ve yani beni de çok rahat gördü. Ne yapabilirim yani? Bu benim egomu sanki zedelemiyor ve ben egomu zedelemeyen şeyler için de bir şey söylemeyi anlamsız manasız buluyorum. Ama orada söyleyeceğim şey benim yine de bir başkasının dediği gibi sen de okusaydın değil. Çünkü o kadının sosyolojik olarak niye okumadığını da biliyorum. Ya da belki okuduğunu ama bir işe yaramadığını. Ama belki şöyle bir şey olabilirdi. Ee, ben de çalıştım. Anlıyorum yani zor bir şey yapıyorsunuz. Ama yani <laughs> ben size sadece kibarca kolay gelsin demiştim. Onu kendisiyle refle- e, yansıtmayı, o kendisiyle karşılaştırmak e, bence çok okey bir hareket yani. Ama o sırada tabii yapamadım çünkü travma tepkisi, donuyorum yani. E, travma tepkisi derken mesele travmatik değil. Benim verdiğim ilk tepki genellikle donmak. Mutluluğu yaşamak veya yani çok kısa sürüyor. Çok bazen suçluluk duyabiliyorum. <laughs> Yani çok komik. Mutlu olmaktan suçluluk duyabiliyorum.
Şu ışık şöyle dursa nasıl olur? Hı, daha iyi. Yani mutlu olmaktan suçluluk duyabiliyorum çünkü başkaları mutlu değil ve herkes mutlu olamaz zaten ya da her an herkes mutlu olamaz. Bir şeyi kutlamak. Yani e, uf, saçıma dikkatim çok gidiyor ya. Çünkü çok komik hissediyorum. Bütün gün saçım çok güzeldi abi. Saçım video çekeceğimi anladı ve biraz bozuldu. Neyse, önümüzdeki sene muhtemelen belli bir süre Avrupa'da olacağım. Ee, yani o zamanlar istemesem bile olmam gerekecek. Ve aslında bu benim için çok gurur verici bir şey. Ee, her şeyden önce önümüzdeki sene gerçekten ee, masterlı uzman olacağım. Ve bu da çok gurur verici bir şey. Ve şu anda iki tane danışan görüyorum. Ee, ve hakikaten çok gurur verici bir şey. Ama e, yeterince böyle appreciate etmek, böyle acknowledge edemiyorum sanki. Hani. Ama bunun için de kendimi çok harsh bir yerden eleştir... Ay ne kadar çok İngilizce kelime kullandım. Ee, sert bir yerden eleştirmek istemiyorum kendimi. Çok yıkıcı olmak istemiyorum. Çünkü aslında e, yaz tatilini birazcık kötü geçirdim ve ve şimdi de üzgündüm yani. Ee, kafamı dağıtacak ya da kafamı dağıtmak zorunda bırakan beni bir sürü şey oluyor hayatımda. Hayatım çok yoğun geçiyor. Ve hani böyle şey ama hani literal üzgünüm aslında. Geç belki de duyguda kalmak böyle bir şeydir. Hmm, Sadece nasıl kaldığımı ve şu an duyguda kalıyorum okey demeyi beceremiyorum <laughs> galiba. Ee, ne diyordum ben, buraya nereden geldim? Ee, ben appreciate etmiyorum sanki yani. Ee, olduğun yer, olduğun kişi ee, ya da mesela şu an bunu yapıyor olmak ve bunu kendim için yapıyor olmak, kendim için bir dijital günlük oluşturuyorum ve e, pek bir arkadaşıma söylemedim yani. E, çünkü amacım oturulup izlenmekten ziyade birazcık e, bu zor süreçte kendi gelişimimi görmek. Çünkü ben zorlu süreçleri yaşadığımı galiba orada olacağına emin olduğum insanlara çok da iyi hissettirem hissetmediler galiba. Geçen bir TikTok gördüm. Zor zamanlarınızı da olduğunu, olduğunuzu bilen insanların sizi zor zamanlara sokması. Tam olarak öyle oldu yani. Ee, o yüzden hayal kırıklığımla baş etmeye çalışıyorum. It's kinda hard. Ee, Ama galiba bu hayat akarken e, ha şey söyleyecektim bir de. Çok kafam dağılıyor bugün. Çok yorgunum aslında. Hayat akarken e, yok bunu söylemeyecektim. Şema terapi alacağım galiba. E, dinamik terapi alıyorum şu an. Kendi terapistim. E, ama yanına galiba şema alacağım. Çünkü şema terapisti olmak istiyorum ve e, bir yerde kendi şema terapimden geçmiş olmam beklenecek. Bekleniyor. Önemli bir şey bu. Ee, o yüzden şema terapisti bak baktım. Hmm, bu da belki duygularıma yakınlaşmama sebep olabilir. Hmm, yardımcı olabilir. Ee, geçen gün çok tuhaf bir date yaşadım. Ee, çok uzatmayayım bu videoyu da yirmi dakikada falan kapatayım. Çok tuhaf bir date yaşadım. Ondan bahsetmek isterim. Hmm, Biriyle tanışmıştım. Sonra bir ara bir gece işte konuşuyoruz. Böyle havadan sudan falan. Sohbet bayağı aktı. Sonra bana dedi ki ben sana birkaç soru sorayım mı? Ama dürüst cevaplayacaksın. Ben de dedim ki okey sor. Vaktin varsa sorayım yoksa sonra sorayım falan dedi. Neyse bu arada biriyle dediğim de yirmi dokuz yaşında biri. Ve Hollanda'da oturuyor. Oturum izni vardı. Buraya gelmiş. Ee, gidecek mi geri yoksa kalacak mı? Oraları bilmiyorum. Kendisi de bilmiyormuş şu an hayatının bu sürecinde. Neyse e, ve bana beni tanıyacak böyle bir yirmi tane falan soru sormuş. Ama ChatGPT'ye falan sordurmamış çünkü kendisi için önemli sorular. Böyle şey gibi değil. En sevdiğin renk falan. İşte. E, ve ben cevap verdim ve o da cevaplarını hazırlamış. Ondan sonra işte bana attı ve her şeyimiz çok benziyor. İki şey harici. Birincisi o köpek seviyor kedi yerine. Yani kedi mi köpek mi sorusuna köpek demiş. Çünkü köpeği de var <laughs> zaten. Ee, ikincisi de e, hangi tür film izlemeyi seversin? Korku gerilim demiş. Ben de onun o hariç her şeyi izliyorum. Ee, o konuda bayağı güldük. Güldük. Sonra bütün gece sohbet ettik. En son ben dedi ki yani bana hani var gelseydim orada bir yerde bir çay içseydik, yüz yüze konuşsaydık bunları. Görüntülü konuşmaya başladık çünkü bir süre sonra. Ben dedim ki okey gel ama saat beş buçuktu sabah. Sonra işte geldi, oturduk yedi buçuğa kadar falan. Hmm, ondan sonra Nasıl aktı sohbet hiç anlamadım yani. Gün sabah ettik. Gün doğumu izledik romance diye ama abla. Fiziksel temas çok seven biriymiş. Ben de çok seviyorum. Ee, sarıldık falan. Ee, böyle sarılarak oturduk. Ve ona şey dedim. Nasıl bu kadar sıkı sarılabiliyorsun yani? Ve hayatımda hiç bu kadar sıkı sarılmamıştım. Yani çok tuhaf. Yani kendi ailem dahil. Kimse bu kadar sıkı sarılmadı. Ve şey bu böyle şu an böyle aşırı boşlukta ve etkilenmiş bir yerde değilim. Ee, bugün çok az konuştuk mesela, hani böyle şey bir şey değil mi? Tuhaf bir deneyimdi yani. Ee, onun da ihtiyacı, onun ihtiyacı varmış. Ve e, ben de fiziksel temas çok seviyorum ve benim de ihtiyacım var yani ve öyle sarıldık. Sarılarak böyle oturduk. Ee, kendimi çok contain edilmiş hissettim yani ve özellikle bu bir yabancıydı. Çok interestingti yani. Ee, ama okey. Ee, yani duygu Ah, ayağıma bir şey battı sandım. Yani mesela o huzurda kalamadım. Yani huzurlu bir deneyimdi ama o huzurda kalamadım. Yani çünkü aklıma bilmiyorum yani yeterince bugün arkadaşlarıma anlatırken birinin gözleri doldu. Ne kadar güzel bir şey yaşamışsın falan dedi. Hani ne kadar güzel hissetmişsin dedi. Ben de dedim ki evet ama ben bunu fark, fark etmedim yani hani sanki dalga gibi böyle geldi ve geçti. Ya da bugün mesela kedim kucağımda uyudu ve aslında ne kadar güzel bir his. Orada anda kalamıyorum galiba. Orada böyle durdum, dedim ki şu an dedim baksana ne kadar güzel kucağında uyuyor, mırlıyor ve e, senden daha mutlusu yok ya, şu an daha mutlu olamazdın yani hani. E, ne bileyim ya. Dün podcast çektik. Çok güzeldi mesela. Üzgün olduğum zamanlar da ama e, üzgün olmaya tahammül edebilmem lazım. Yani sadece bildiğim duygu üzüntü. Ee, üzüntü yani. Öfke, öfke daha çok hayal kırıklığıyla karışıyor bazen. Ama öfkeyi de biliyorum. Yani öfke de duyuyorum, hissediyorum. Ee, bu aralar işte denediğim şey galiba üzüntüyü yaşarken e, üzüntünün beni yıkmasını engellemek.
Ee, yıkması derken de şey değil, yıkılmazlık falan değil. Gerçekten çok yoruyor. Yani hele bu kadar zor, yani birden fazla zor şey üst üste geldi. Ve hayatım çok iyi moruk falan. Hani bu role girmem <laughs> gerektiğini düşünmüyorum. Bir yas yaşadım. Bir ölmüş bir şeyi gömdüm ve şimdi onun anıları ve hatıralarıyla o yası yaşıyorum. Yaşanmamış şeylerin de yası var maalesef. İkisini aynı anda gömdüm. Hem yaşananları hem yaşanmayanları. Ve o yüzden Allah, ekran kapandı. Ve o yüzden duyguda kalmayı, yani bu yası yaşamam lazım. Ee, ama en azından artık gömdüğüm için galiba huzurlu hissediyorum. Hani cesedini buldum yani. Bazı parçaları tanıyamıyorum. Teşhis etmem de sanki uzun sürdü. Ama sonuçta onu buldum. Buldum ve gömdüm. Ve artık çıkıp da hortlamaz diye düşünüyorum. Ee, bana da üzüntüsü kaldı işte. Hmm, evet. Burada kapatalım. Anmak kavuşmaktır. Kavuşmak da kavuşmak da An- anmak kavuşmaktır. Halil Cibran'ın sözü bu arada. Ee, ölen insanları ve şeyleri anmak onlarla kavuşmaktır, evet. Ee, ama galiba galiba ben kavuşmayı istemiyorum. Kavuşmayı istemiyorum. Hmm. Kendinize iyi bakın ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.